Evet, bir maç sonu klasiği, duygu ve düşünceler. Bizim çocuklar çok iyiydi. Ali, Tunç, orta sahadaki adamlar. Takımı sevdim. Murat iyi ki çağırdın ha. Arkadaşlar iyi. Bana hiç iş düşmedi. Çok hafif terledim o kadar. Yan toplara çıkmam lazımdı ama. Cidden yan top antrenmanı gibi olabilir bu maç. Çok attılar. Hiçbirine çıkmadım. Ben olmasam da çocuklar galip gelirdi ya. Güzel oldu. Oynadık, terledik. Merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. İyi, sağ ol senden.
İyi Allah aşkına, ne yapalım?
Bol şanslar. yedi üç. Bir golü saymadılar. sekiz üç. Gerçi saysan ne saymasan ne.
Ya ben sağ ayak
Kolay gelsin.
Bak,
Amına koyayım. Zaten çıkamıyorum. Ya amına koyayım. Beş kişi amına koyayım.
Ya tamam oğlum, öyle atıyorsun.
Ya oğlum
Kaç tane attık ama hepsi bastı.
Berkay bak takım.